Hazreti Ali radıyallahu anh da bir gün kurbanla alakalı teşvikler yaparken sohbetinde Ali İmran suresi 30'a önce bir gönderme yaparak sonra devam ediyor. يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا. Herkes kestiği kurbanı bilsin ki aslında kendisi için yarın ahiret için bir yatırım olarak gönderiyor. Eliyle de bulacak orada. Diyor ki Hazreti Ali, enteresandır. Peygamberimizin şu hadis-i şerifini unutmayın diyor. Kurbanlarınız yarın kıyamet günü aslında sizin için bineklere dönüşecektir. Binek. Ne diyor? Fe inneha matayakum yevmel kıyame. Sizin için yarın kıyamet günü bineklere dönüşecek. Nasıl bir binek? Nasıl bir binek yapmak istiyorsan ona göre güzelini takdim et. En güzelini takdim edenle uyduruk takdim eden arasında tabii ki fark vardır, değil mi? Bugün dünyada bile arabalar, binekler çok çok farklı değil mi? İşte en iyisini, en kalitelisini kendin için seç, kendin için takdim et, kendin için hazırlık yap. Diyor ki bir başka hadis-i şerifte de fe inha matayakum ala sırat. Hazreti Ali devam ediyor yani. O kurbanlarınız o uzun sırat köprüsünde, cehennemin üzerindeki sırat köprüsünden geçerken o dehşetli köprüden çabucak geçmek ister insan. En iyi bineğe binmek ister. İşte diyor ki sırat köprüsü üzerinde de binekleriniz olacaktır. Ta cennete gidene kadar binekleriniz olacaktır. Bunu anlattıktan sonra diyor ki isterseniz diyor Hazreti Ali, Meryem suresi 85 ve 86'yı birlikte okuyalım. 85'te diyor ki Meryem 85, يَوْمَ نَحْشُرُ الْمُتَّقِينَ اِلَى الرَّحْمَنِ وَفْدًا. Yarın kıyamet günü diriltileceksiniz. Kurbanlarını kesenler, Zülhicce'ye dikkat edenler. Tabi ayette müttakiler diyor. Müttakiler, Allah'a karşı gelmekten sakınanlar, güzel bir kulluk ortaya koyanlar ne olur? Rahman'ın huzuruna birer misafir elçiler heyeti gibi, elçiler heyeti gibi, misafir heyeti gibi değil mi? Konuklar olarak yani en güzel bir şekilde bineklerine de binerler. Hazreti Ali teferruatını söylüyor. İşte diyor Zülhicce'yi iyi değerlendirenler, kurbanlarını da diyor güzelce kesenler ya da kestirenler, yani kalitelisini yapanlar, değer verenler, kendisine binekleri hazır ellerinde bulacaklardır. En güzel bir şekilde krallar gibi diyor bineklerle melekler tarafından karşılanarak neye geleceklerdir? Mahşer yerine geleceklerdir. Oralar çok uzun etaplar tabii, öyle kısa mesafeler falan zannetmeyin. Bütün mahlukat orada toplanacak. Mahkeme-i Kübra. İnsanlar, cinler, işte melekler, hatta bütün böcekler, sineklere kadar herkes hakkını alacak yani.
Hazreti Ali diyor ki işte diyor kurbanlarını güzel yapanlar elleriyle binekleri hazır bulacaklar. Hadis söylüyor işte diyor. Kurbanlarını güzel yapanlar da diyor 19'a 85, Meryem 85'te anlatılan o yüce heyetten olacak. Krallar gibi melekler tarafından karşılanıp Rahman'ın huzurunda ziyafet sofralarına konacaklar. Herkes mahşer meydanında sıkıntı çekerken onlar ziyafetlere konacaklar. Veft, vüfud çoğulu. Heyet demek, elçi demek. Ya. İle Rahmani vefta. Veftler olarak, heyetler olarak, konuklar olarak nereye gidecekler? Rahman'ın huzuruna gidecekler. Ve mahşer heyeti diyor, onlara bakıp şaşıracaklar. Çok insanlar onlara gıpta edecekler. Ah keşke diyecekler ama iş işten geçmiş olacak. Çünkü dünyadayken bunu ayarlayacaklardı. Bu yatırımı dünyadayken yapacaklardı diyor Hazreti Ali. Sonra bir sonraki ayete geçiyor. Yani Meryem 86'ya. Bu kez de neyi anlatıyor? Meryem 86'da kötülerin durumunu Allah korusun. İsyankarların, itaat etmeyenlerin, Allah'a itaat etmeyenlerin. Ve nesûgul mücrimîne ila cehenneme virda. Ve biz mücrimleri de diyor susuz bir şekilde çok berbat bir durumda cehenneme süreceğiz. Hazreti Ali bu ayeti de anlatırken diyor ki onlar da mahşer meydanına gelecekler, binek yok. Çoğunun diyor elbisesi de yok, çıplak. Susuz, yorgun, kimi yerleri çarpık vaziyette durumuna göre günahlar onu çarpıklaştıracak, çirkinleştirecek. Nasıl ibadetler nur haline gelip onu güzelleştirecek iyi insanı, kötü insanı da günahları çirkinleştirdikçe çirkinleştirecek. Ya insan kendisini hazırlamalı. Ona göre dikkat etmeli. Diyor ki yorgun, uykusuz, susuz, aç, perişan mı perişan halde gelecekler ve diyor hesapları çok çetin olacak. Mahşer yerinde rezil olacaklar. Zillet onları bekliyor. Ondan sonra da diyor ve nesûkul mücrimine ila cehenneme virda. Bu halleriyle diyor, perişan halleriyle cehenneme diyor tıpkı diyor susuz ve yorgun develer gibi sürülecekler. Yani hayvan sürüleri gibi sürülecekler. Yani bir, iyiler 85. ayette nasıl anlatıldı? Krallar gibi karşılandığını Hazreti Ali açıklayınca, açıklamasıyla söylüyorum. Krallar gibi karşılanacak, elbiseler en güzellerini giyecekler, bineklerin en güzellerine binecekler. Rahman'ın huzuruna özel konuklar, elçiler, heyetler, misafirler şeklinde gelecekler. Melekler buyur buyur edecekler. VIP salonlarına alacaklar. Very important person muamelesi yapacaklar. Ondan sonra hesap kitap çok kolay. Belki çoğunluğu da, bir kısmı da tabii, bir kısmı da Kolay hesap da değil, bir gayri hesap. Fi duhulul evveline bir gayri hesap. İlk girenlerle birlikte cennete hesapsız girenlerden olacak. Rabbim bizi öylelerinden eylesin. Nasıl olmak istiyorsak öyle yaşamak lazım. Ve cennete diyor bineklerle geçip gidecekler. Mahşer yerine bineklerle gelecekler. Mahşer yerlerinden de bineklerle çekip gidecekler. Herkesin bineği de kalitesine göre. Yani hem kulluğunun derecesine hem de dünyadaki kestiği kurbanın kalitesine göre. Peki bir gün Peygamberimize de soruyorlar, diyorlar ki ya Resulallah, madem binekler olacak bunlar, fakirlerin kurban kesemiyor durumu ne olacak? Onların da diyor diğer salih amelleri. Onlar mükellef değiller. Ama mükellef olanlara değil. Onlar için kurban şart. Mükellef olmayan fakir, fukara, garip, kuraba da ne yapacak? Onların da diyor diğer salih amellerine, güzel amellerine bakılacak. Onlara göre, durumuna göre, amelin seviyesine göre, güzelliğine göre onlara da ne verilecek? Mataya, yani binekler verilecek. Allah yardımcımız olsun. Şimdi hangisinden olmak isteriz? Değil mi? İyiler olarak krallar gibi karşılanmak mı? Kötüler olarak develer gibi, hayvanlar gibi affedersiniz cehenneme sürülmek mi? Değil mi? Kısacık dünya hayatında eğer dikkat edersek kendimize güzel bir son, ebedi bir hayat, ne sonu yani, güzel ebedi bir hayat hazırlarız. Dünyada son ama ahiret sonsuz. Arabistan'a gidenler görmüşlerdir. Levhalarda şöyle yazar, girişlerde daha. Ehlen ve sehlen, duyufur Rahman, Rahman'ın misafirleri hoş geldiniz. Ahirette de bize demek inşallah. Ümit ediyoruz biz de onlardan oluruz inşallah. Allah Celle Celaluhu nasip eylesin. Ehlen ve sehlen duyufur Rahman, hoş geldiniz Rahman'ın misafirleri. Denir inşallah. Ehlen ve sehlen vefudur Rahman. Rahman'ın misafir heyetleri hoş geldiniz. İnşallah. Nasıl yaşarsan öyle dirileceksin. Bir gün Hazreti Ahmet bin İshak rahmetullahi aleyh şöyle anlatıyor. Diyor ki benim kardeşim vardı. Çok müttaki, takvalı, çok ihlaslı, samimi, fakirdi de diyor. Fakir olmasına rağmen imkanlarını zorlar, kurban kesmeye çalışırdı. Derdik ki ya sen mükellef değilsin ama yine de diyor yapmaya çalışırdı diyor. Sorumlu değil halbuki. Diyor ki bir de ondan kaçanlar var değil mi? Aman zekat vermeyeyim, zekattan kaytarmanın yoluna bakanlar. Kurban, ya kimden kaçıyorsun? Acınacak hale getiriyorsun kendini. Mesela deseler ki dünya sultanlarından bir sultan öbür mahallede ulufeler dağıtıyor. Değil mi? Devletin sultanı gelmiş aşağı mahallede ya da yukarı mahallede ulufeler dağıtıyor. İşte yani 15 dakikada gidersin oraya.
Ya ben 15 dakika yürüyüp de orada nereye gideceğim, kaytarmaya bakayım, mazeret uydurayım, hastayım falan diyeyim. Yahu kendine edersin. 15 dakikalık o zahmete katlanmayayım diyorsun ama milyonlarca liralık hediyeler dağıtıyor. İşte buna benziyor bu da. Allah hediyeler dağıtıyor. Yani sen kendin için büyük mükafatlar alman için Zülhicce'yi değerlendir diyor. Zekatını ver diyor, sadakanı ver diyor, değil mi? Fedakarlıkta bulun diyor. Verene veririm diyor. Enfik unfik aleyk diyor. Sen ver ben de sana veririm diyor. Allah Celle Celaluhu. Kurban kes diyor, güzel yap, senin ahirette kendin içindir diyor. Allah'a bir şey takdim etmiyorsun ki aslında. Allah'ın hazineleri bol. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Kendine yapıyorsun. Kurtardım, kaytardım. Nereye kurtardın, neyi kaytardın? Ettiysen kendine ettin. Çok üzüldüm. Çok mübarek müttaki kardeşim kaybedince diyor. Bir müddet sonra acısına dayanamadım. Rüyada görmek için diyor. Güzel bir abdest aldım. Hacet namazı kıldım. Allah'a ihtiyacı arz etme namazı. 2 rekat diyor kılınır. İşte öğlenin son sünneti gibi mesela. Niyet ettim Allah rızası için hacet namazı kıldım. Ya Allahu Ekber. İstediğin sureyi oku. Daha iyisi Kul ya eyyuhel kafirun ve İhlas okursun 2 rekat. 2 rekat namaz kıldım diyor. Namazdan sonra dualar ettim diyor. Allah'ım bana göster kardeşim ne olur dedim diyor. Durumunu görmek istiyorum. Nasıl acaba? Rüya gördüm. Rüyamda kıyamet kopmuş. Dehşetli mi dehşet. İnsanlar çığırınıyor. Aç, susuz, koşuşanlar. Bir de binekliler falan var. Derken kardeşim karşıdan geliyor. Nurlu mu nurlu. Hemen koştum diyor. Kardeşim kardeşim. Görüştükten sonra dedim ki diyor nereye gidiyorsun? Kıyamet koptu. Mahşer meydanına gidiyorum. O kadar uzun yolu nasıl gideyim? İşte Allah bana bu bineği verdi. Mahşerin değişik etaplarında her seneki kesmeye çalıştığım binekleri kullanacağım ve mahşer meydanına kadar bu bineklerle gideceğim dedim diyor. Etrafa baktım diyor, niceleri sürünerek gidiyor. Bineği de yok. Aç, susuz, kimisi çıplak, Allah vermesin. Kendileri ediyorlar değil mi herkes? Dedim ki diyor, durumun nasıl? Çok güzel elhamdülillah. İyi ki kesmişim kurbanımı. Biraz imkanımı zorladım, kestim. Mükellef değildim ama Rabbimin çok hoşuna gitmiş. Bana diyor işte en güzel binekleri verdi. Hiç merak etme benim durumum iyi dedi diyor. Uyandım gözyaşları içerisinde şükrettim. Ben hadislerdeki, ayetlerdeki diyor bu teşvikleri biliyordum ama böyle rüyalar insanı, değil mi, bilen insana bile teşvikçi oluyor. Daha fazla diyor özen göstermeye başladım. İbadetlerime, kurbanıma, zülhicceme diyor. Demek ki insan ne yaparsa kendine yapar.